Merhabalar, bugün <laughs> merhabalar, Foktan TV'ye hoş geldiniz. Bugün Silent
Merhaba.
yanımda yine kuzenim var. Bugün Silent Assassin oynuyoruz. Oynuyorum ve o da oynuyor yani. <laughs> Aman anlayın bir zahmet.
Dördüncü olmaya çalışıyorum.
Konuşayım derken 7. olmaya çalıştım.
Oh. Ya bu adam da hep beni istiyor. Ay, bu adam tabii.
Neredesiniz? Buradasınız. Gel buraya.
Adam ya beşinciyim ya.
Bıçaklayayım. Ne?
Beşinci olmaya çalışıyorum.
Ne?
Hele şükür. Adamı öldüremedim yine.
Hı. Ya Mahmut Hoca'yı Mahmut Hoca 1 2 3'ü öldüremedim.
Bu arada birbirimizi öldürme. Yedinci olmaya çalışıyoruz.
5. olmaya çalışıyorum. Ne diyorsun sen?
O yerleri değişmişiz.
Bu arada biz bunu önceden oynamıştık. Ben bunu ta çok önceden oynuyordum. Bu kuzenim yeni oynamaya başladı. Dün öğrettim. Video yükleniyor YouTube'da. Ben video çekiyorum. Hatta belki bir oyun daha oynayacağız. Belki onu da çeker miyiz videoya?
Çekeriz ya.
Ne?
O da güzel de bu da güzel yani. Onu da çekeriz diyorum. O da güzel yani. İkisi de çok güzel. Ya hep de hedef bunlar. Ama bak iki turdur beni öldüren çocuk bu. Şimdi de oynamıyor ya. Abi böyle oynamaz.
Senin Among Us'taki şapkanın mavisi.
Aynen.
Dur lan.
Bu ne iş böyle gibi Allah.
Aynen. <laughs>
Allah adam geldi yanımıza. Adam baskına geldi.
Ya kahramanlık yapayım dedim. Adam üstüme doğru geldi. Öldüm.
Ben geldim. Ben öldüm.
Bu kim ya? Bir tane köpek şeklinde bir adam var.
Ne? Peligros mu?
Bilmiyorum ama köpek şeklinde bir tane adam vardı. Nerede o? Bir dakika. Aha bak aha. Gabriel 770 la ben testa. Bu ne ya?
Emine. Onun öyle olduğuna bakma, gitmiş parayla premium almış.
Oha, parasına bak. Bence Roblox almış baksana.
Emine. Gitmiş direkt para yatırmış. Premium almış. Üstüne bir de premiumlu şeylerden almıştır o adam.
Bence de. Suikastçıyım.
Anam. Seni öldürmem lazım. Üzgünüm.
Ben de hep bu arada bakıyorum suikastçı ya, değil mi?
El feneri kaç lira ya?
Bence birazcık para.
250 liraymış, aldım ben.
Kaç liraymış?
250.
Ha benim 450 liram var. Bekle dükkandan oyuncak yerinden mi?
Oyuncak yerinde en başta.
Meşale.
He. Taktik uygulamıyorum ha.
Tak dedim gelmedi.
Bir dahaki tur gelecek. Ben seni arayacağım ya. Ben şu adamın peşinde dolaşmayacağım.
Ya suikastçıya bulaşayım dedim. Şuna bak ya. Sülalecek geldiler ya. Of ya.
Ben galiba en son ben sıktım.
Ya şey kapalı.
Yok, ben sıkmamışım en son.
Hala elinde bir şey.
Ne?
Turda mı geliyor sadece? O aldığımız şey turda mı geliyor sadece?
Evet.
Haritayı göremiyorum. Heh,
Bu arada oyunun Türkçe olması iyi bence.
hedefim.
Suikastçıyım.
Ne?
Senin yanına geliyorum. Bekle beni. Nom nom. <laughs>
Hatta bak burada bir sürü adam var. Bekle
Ben bir ara bir sürü adamın yanına daldıydım. Onu unuttun herhalde.
Aynen.
Bir de suikastçıya hiçbir eşya gelmiyor.
Aynen ya. Hiç beğenmedim şu an. Ya şansı bak, ön şey oldum. Suikastçı. Sonra da şey oldum. Koruma mıdır? Adı nedir?
Hedef. Benim öldürmem gereken kişiler.
Ya of Ali Tuğra.
Kazandım. Kazanamadım. Kapı önündeydi.
Aa, hep böyle oluyor.
Ama kapı tam dibimdeydi.
Ha demek patronu öldürünce, yani koruyan kişiyi öldürünce karşıya kapılar oluyor. Ben de o kapılar ne işe yarıyor sanırım.
Kapı dibimdeydi ya.
Enfeksiyon kırı. Hayır ben enfekte oldun mu?
Hayatta kalanım. Bizi sen öldüreceksin.
Of ya, yeter artık. Ben sürekli bir şey oluyor.
İyi işte. Ya Emine dur ya. Otomata basacaktım. Oh iyi olmuş. Ya dur bir ya, 5 saniye dur.
Oh iyi olmuş. Ben de seni zombi yaptım. Oh.
Oradaki yere bakacaktım, dur. Dedim.
Niye? Oradaki yere basınca ne oluyor?
Emine deneyecektim ya. Merak ettim orayı ya.
Oh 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 oh. Zombi halkı. Benim dediklerimi yapmazsanız sizi öldürürüm zombi halkı. Oh oh oh. Ya bu adamlar beni öldürüp duruyor, yeter.
Ya durun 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 durun. Ya bir daha bulamadım bu makinayı ya.
Of, bu suikastçıyı öldüremedim. Allah suikastçı dedim.
Ya şu adamın yanına gidin zıplayarak geçiyorum onun yanına.
Öf ya, bulamaydım ya.
Tamam oldu.
Ya ben onu merak ediyordum. Buldum.
Ya bir daha o çıkarsa yaparsın ya.
Buldum da basılmıyor. Öldük diye.
Ona basınca ne oluyor?
Onu deneyecektim.
E sonra bir tane bir öbür türlü hemen kendine olmaz. Bu hayatta şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Tur bittiği için böyle duruyor.
Yok ne güzel. Olsun yine de 17 lira kazandım.
22. saniyede ölmüşüm. Gerçi 5. saniyede ölmekten iyidir.
Küsmedin değil mi?
Oraya değecektim. Merak ettiydim ya.
Ama küsme bari. Ben de öldürdüm. Biraz önce şeydim, korunacak kişi bendim. Aha bak. Korumayım. Komutanım yürüyün yolun kontrolüne. Bakalım ışık yanıyor mu? Aa yanıyormuş. Bak.
Dışarıdan.
Of Ali Turan ne yapıyorsun ya sen? Biraz bekle de biz korumaların biraz yanına gelsin değil mi? Suikastçı karşına çıktı hemen öleceksin. İkinci çantayı gitti.
Ne sıkıyorsunuz lan bana? Ne yapalım?
Buradan çıkabilirim. Ya beni de öldürdü ya.
O neydi?
Çıldırtıyor. Yanında kapı var. Adamın öbür taraftan
Emine adam kafama atladı az önce benim.
Al ya kaçtı. Tepeden kafana atlasam ya. Ne oldu?
Fare sadece bir yerde kaldı, hareket etmiyor.
Bu da bana.
Neyse böyle oynayalım işte. O zaman bari tam ekranda oynayayım da kolay olsun. Ha, düzeldi. <laughs> Emine siz onu koruyun. Ben o adamı arıyorum.
Beni bekle. Sen de geliyorsun.
Aynen iki kişi daha kolay olur.
Nerede? İkisi de öldü yalnız.
E ne yani, olamaz mı? Az önce ben de öldüm, sen de. Sen hedeftin, ben suikastçıydım ya.
Sen beni öldürdün. Arkadaşım da seni öldürdü.
Emine tam kapının önündeydim ya.
Ya ne? Oyun başı biri gidiyor. Korumasın. Ben bu adamı takip edeceğim çünkü bu adam iyi oynuyor.
Suikastçı önümdeydi ya. Emine suikastçı.
Heh tamam. Biri öldürdü. Öldürdü. Evet o.
En değerli koruma diyor.
Bir şey diyeceğim, o önümüze çıkan şey nasıl atlanıyor? Hangi
Altta ok var Emine.
B yazıyor. Ok yazmıyor.
Emine. Ok işareti o. Ok ok.
Herkes ya ben istemiyorum tek ya.
Şükret silahlı.
Öldüm.
Ben başlar.
Silahlı var olmasa.
Ah. Emine bunu da 50 dakika falan yapmayalım videoyu.
Aynen.
Ne?
Bunda diyorum biraz kısa olsun.
18 dakika falan yeter mi?
18 bak. Bir tane kız var. 2 saattir onu öldürmeye çalışıyorum.
Emine. Şu an 16. dakikadayız. Bence çok uzatmayalım.
Bence de ya 17. dakikada bitiririz. Bundan sonra bir tur daha gireriz. Sonra biter.
Emine 17. dakikaya son 4, 3, 2, 1. Evet 17.
O zaman bu turdan sonra bitiririz.
Bu turdan sonra o arada videoyu bitiriyoruz. Çünkü nasıl desem az sonra bir video daha çekeceğiz biz. Çocuğun biri var dikilmiş ortaya direkt gibi.
Bunda niye tek yok? Elgin herhalde. Bu yok.
Emine bilmiyorum ben git oyunun yapımcısına sor hadi. Ben nereden bileyim?
Hep bu kadar ya. Aa bak seni getirdim kanka.
İki önümdesin diye hava atma. Neyse arkadaşlar bence bugünlük yeter bugün. Ay bu videoluk. Hadi kapattım videoyu. Sonraki videomuzda görüşürüz. Kapanmadı.